Hocam, daha önce başarısız burun estetiği ameliyatı geçirmiş bir arkadaşım var. Sonrasında gittiği diğer doktorlar vücudunun başka yerinden kıkırdak alarak ameliyat sırasında bu kıkırdağı burnuna koymayı önermişler. Böyle bir şey neden yapılır?
Bazen böyle bir şey yapmak kaçınılmazdır. Bizde bir söz var. İlk ameliyat her zaman en kolay olanıdır. Eğer başarısız bir ameliyat geçiren bir hastayı ikinci kez ameliyat etmeniz gerekirse işler bazen biraz daha zorlaşabilir. Burada mantık şu olmalı. Tabii ki bütün hekimler de bunu isterler. Bir seferde en güzel ameliyatı yapmak. Ama bazen işler yolunda gitmez. İkinci bir ameliyata gerek olursa fazla olan bir malzemeyi azaltmak kolay. Yani eğer bir insanın burnunda yapısal olarak fazla kemik varsa, kıkırdak varsa ikinci bir ameliyatta bunları eksiltmek pekala mümkün. Ama ilk ameliyatta eğer çok fazla kıkırdak kemik alındıysa, buralarda yapısal bir takım zayıflıklar meydana geldiyse, çünkü unutmayalım burun nefes alan fonksiyonel bir organ. Aynı zamanda şeklini, projeksiyonunu koruyabilmek için mekanik bir desteğe de ihtiyacı var. Eğer bu kıkırdaklar, kemikler hoyratça alındıysa ve eksikse ne yazık ki bunları bir şekilde yerine koymak zorundayız, bu eksik olanı. İşte burada bazen kulağın iç kısmından alınan kıkırdaklar ya da insanın kaburgasından alınan kıkırdaklar kullanılabiliyor. Biz ikincil ameliyat düşünen hastalarımıza bunu söylediğimizde bu biraz bilim kurgu gibi de geliyor bazılarına. Ama ne yazık ki kaçınılmaz olabiliyor. O yüzden iyi seçilmiş hastalarda kıkırdak nakli, vücudun başka bir yerinden kıkırdak nakli yapmak mecburen gerekebiliyor.